Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim dört ve dördün katları artı bir ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, ilmeklerimizi bir sayalım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, dört. Şöyle artı bir, yani iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Evet, e, lastikle başlayacağım. Bir düz, bir ters lastik yapacağım. İkinci sırada lastiğimin e, şekli değişecek. Onu da göstereceğim size. Değişik lastik yapmak isteyenler bunu uygulayabilir. Şimdi ilk sıramız normal bir düz, bir ters. Evet, modelimin birinci sırasını, pardon, lastiğimin birinci sırasını geçtim. Şimdi şöyle kenar ilmeğimi alıyorum, ipimi arkaya aldım. Dediğim gibi e, bu sefer değişik bir lastik e, yapmayı tercih ettim. Bunu da size göstereceğim. Şimdi bakın şu şekilde arkadan ilmeğimi, düz olan ilmeğimi alıyorum ve şöyle çeviriyorum. Tekrar şişime takıyorum, düz örüyorum.
İpi benden yana aldım. Bir ters ilmeğimi ördüm. İpi arkaya aldım. Bakın yine düz ilmeğe geldiğimizde arkadan bu şekilde ilmeğimi alıyorum ve ön taraftan getirip sol şişime takıyorum. Tekrar düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın tekrar şöyle alt taraftan düz ilmeğimi aldım. Çevirerek sol şişime tekrardan taktım ve düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ters, ipi arkaya aldım. Yine bakın aynı işlem. Şöyle sol şişime takıyorum ve düz örüyorum. Sıramı bitirdim. Bakın şu şekilde bir görüntüsü olacak. Şimdi ben e, lastiğime bir iki sırada yine bir ters bir düz olarak devam edeceğim. Evet, ben şöyle lastiğimi yaptım. Bakın e, ikinci sırada dediğim gibi ilmeklerimizi şöyle alttan alarak bu görüntüyü verdik. iki üç sırada yine aynı şekilde bir ters bir düz olarak devam ettim ve üzerine de bir sıra haroşa geçtim. Şimdi modelin yapımına geçebiliriz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimden sonraki bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimizin yapım aşaması gayet kolay. Gördüğünüz gibi modeli ön yüzden kurduk. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeklerimi de burada ters örüyorum. Evet, aynı işlemi bir kez daha yapacağım. Yani bir sıra daha düz, bir sıra daha ters öreceğim. Evet, şöyle iki sıra düz, iki sıra da ters ördükten sonra şimdi renk geçişi yapacağım. Yeşil ipimi buraya sabitliyorum.
Şöyle ipimi bağladım ve yukarıya doğru aldım. Yeşil ipimle devam ediyorum. Şimdi modelimizi şekillendirmeye başlayacağız. Renk geçişi yaptığımız için kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek daha ördüm. Daha sonra bakın üçüncü ilmeğe geldiğimizde ilmeğimi bırakıyorum. Şu şekilde ilmeğimizi söküyoruz. üç dört kez aynı işlemi yaptık ve bu ilmeğimi bir de buradaki iplerimi şu şekilde örüyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Dördüncü ilmeğe gelince ip, e, yine ilmeğimi bıraktım. bir, iki, üç, dört kez söktüm. Bakın şöyle ipliklerimiz bir, iki, üç, dört tane. İlmeğimi tekrar şişimi aldıktan sonra bu şekilde örüyorum. Tekrar bir, iki, üç ilmek düz. İlmeğimi bıraktım. bir, iki, üç, şöyle dört kez söktüm ve ilmeğimi alıyorum. Burada düz olarak ördüm. Tekrar bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Dördüncüyü bırakıyorum yine. dört kez söktükten sonra ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde. Kenarda iki tane ilmeğim kaldı. İkisini de düz ördüm. Şu an anlaşılmıyor tabii ki. Şimdi modelimin arka yüzünden kenar ilmeğimi aldıktan sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. Modelimin ön yüzünü çevirdim. Bakın model biraz kendini göstermeye başladı. Şimdi yeşil iplikle iki kez gidip geldim. Toplam dört sıra düz öreceğim. Bu iki sıranın haricinde. Yani toplamda altı sıra örmüş oluyorum yeşil ipimle. Yine düz örüyoruz.
Evet, üçüncü sırayı da geçtim. Dördüncü sıramızı şöyle kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, toplamda dört sıra yaptım. Şimdi altı sıraya tamamlayıp geliyorum. Yeşil ipimle bu kısmı altı sıraya tamamladım. Şimdi yine diğer ipime geçiyorum. Burada renk geçişi yapacağım için kenar ilmeğimi de örüyorum. Şimdi modeli aralara kaydıracağız bu sefer. Bunun için de bir, iki, şöyle üç, şöyle de dört tane düz ilmek örmüş olduk. Şimdi kuracağımız modelimizin bakın şu ikisinin arasına, yani şuraya denk gelmesi gerekiyor. Onun için de kenarda dört ilmek düz ördüm. Şimdi bunu çıkarıyorum. bir, iki, üç. Yine dört kez söktüm. Bakın buradaki ilmeğimi şişime takıyorum. İplerimle birlikte örüyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Yine bakın şu iki ilmeğin ortasındakini söküyoruz. Zaten kendini belli ediyor. bir, iki, üç, dört kez söktüm. İlmeğimi örüyorum. Tekrar bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Yine dördüncüyü bıraktım. bir, iki, üç, şöyle dört. Hepsini birlikte bu şekilde ördüm. Yine burada da dört ilmeğim kaldı. Dördünü de düz ördüm. Bakın modelimiz iyice anlaşıldı artık. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Evet, bakın modelimiz iyice anlaşıldı. Şimdi e, üçüncü modelimizde yine burada yaptığımız gibi önce iki ilmek öreceğiz. Daha sonra modeli kuracağız. Yani birinci sıranın e, modelin aynısı diyelim. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Ben modeli büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz bu şekilde. Şöyle yine burada da aynı lastiği kullandım. Evet, bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle modelimin arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde. Modelin e, yapım aşaması gayet kolay, çok da şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Şimdi bu modeli e, nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modeli yine anne yeleklerinde, e, bere yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk hırkalarına çok yakışır. Birçok yerde kullanabileceğiniz gayet kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.